Bugün de armut tatlısı yapıyoruz. Görmüş olduğunuz şu armutları yıkıyoruz. Yumuşak olduğu için kabuğunu soymadık. Sert olan armutların kabuklarını soymak lazım. Şöyle göstereyim. Herkes arzu ettiği şekilde şeyini yapabilir. Büyüklüğünü yapabilir.
Karanfil de koy içine, karanfil.
Koydum. Evet. Arzu ettiğiniz şekilde siz doğrayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi bunun üzerine şeker ekleyeceğiz. Şeker de yine herkesin kendi arzusuna göre. İki tane veya üç tane de karanfil atabiliriz. Bir bardak da su.
Tarçın atıyor muyuz? Evet.
Evet. Şu kadar da, o da sizin arzunuza kalmış, kök tarçın. Yoksa toz tarçın da olabilir.
Şimdi bunun ağzını kapatıyor ve ateşe koyuyoruz. Pişmesini bekleyeceğiz. Ne tatlısının üstüne fındık veya ceviz. Evinizde ne bulunuyorsa, ne istiyorsanız onu katabilirsiniz. Hatta yeşil fıstık, çekilmiş yeşil fıstık da olabilir. Bizde ceviz vardı, onun için cevizi biraz küçülteceğim. Dövüp de. Havanda birazcık eziyorsun, fazla değil ama. Yerken ağzına gelecek ceviz. Ceviz veya fındık. Yeter. Tatlımız da pişmiş durumda. Şimdi onu şeyine, kabına yerleştireceğiz. Yine tekrar edeyim. E, armudun dilimleri sizin arzunuza göre. İlla büyük veya çok küçük olacak diye bir kaide yok. Arzunuz nasıl istiyorsa kendiniz onu yapıp onun kadar küçültebilirsiniz. Veya büyük bırakabilirsiniz. Heh. Şimdi bir ilavemiz daha var. Üzerine dövülmüş ceviz. Bunun da büyüklüğü yine size kalmış, zevkinize göre. Evet. Üstüne koysana.
Misin?
Afiyet olsun. İyi günlerde yiyin.
Gel demiş bizim okulda demiş. Bunları bizim arkadaşlar nasıl bilirler demiş. Beşe de beşe git. Sen demiş gel bizim okulda okuyacak. Ortaokula gideceksin.
Bana bak.
Çocuk geldi. Çocuğun bir hastalığı var.
Kahve taşmasın.
Kız çocuğu demiş okulda yumruğu vuruyor,
Onların yanında bunu ver, sen de çek.
Hı hı.
sınıfın bütün seksen uzatıyor.
Çekiyorum.
Yalnız şeyler soğuk değil.
Bir tembesi yok, iki tembesi yok, elle
Sıcak.
Bu, buz var mı buz?
çiçekleri yok,
He?
Buz
konuşu yok,
Buz yok.
var mı?
hiçbir iş yok.
Bedrettin'e sordu ama biz buz.
Her gün yapıyor.
De, onu sabahtan şeye atsaydın balkona, pencereden dışarı atsaydın olurdu.
Bir gün, iki gün. Ne kadar ısrar ettim sen?
Neyse resim çekilsin de ben geri dökerim.
Ne var tabii.
Bir gün dedim ki pazartesi işte cumartesi günü tatilde.
Şey be, mermerin önünde değil miydi? Orada dururdu şeyin. Ben bazen pencereyi buraya koyuyorum, pencerenin önüne.
Önümüzdeki hafta böyle bir şey yaparsan dedim. Seni dedim altmış saatte mektepte bura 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 sınıfın bir seninden yıkacağım.
Kaşık vermedi bana.